Ses deneme. Yayından geliyor mu sesim arkadaşlar? Ses deneme bir iki.
Yayından geliyor mu sesim arkadaşlar?
Ha, şu an geldi herhalde.
Ay geldi.
Çok iyi.
Geliyor geliyor.
Deneme bir iki. Ha, şu an geldi herhalde.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Efsane kalite. Bundan iyisi ne olacak arkadaşlar?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Efsane kalite.
Ulaş bir oyuna gelsene. Oyundan sesim geliyor mu?
Tam bir bakayım.
Kapat.
Ulaş bir o gelsene.
Arkadaşlar sesim net geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Sağ ol, sen nasılsın? Kanka deneme yayını açtım.
Abi konuş konuş. Geliyor ses. Yok yok.
Ulaş, oyundan sesim geliyor mu?
Şu an oyundan geliyor.
Yayından?
Ulaş, oyundan geliyor mu?
Yayından geliyor.
Abi ciddi misin?
Ama benim sesim kötü geliyor.
Bundan sonra böyle Ulaş.
Cızırtılı ses geliyor ama oyunun. Bunu ayarlamak lazım.
Bir oyuna girelim mi? Dur. Bir arena açsana üçüncü şahıs. Bakayım donuyor mu?
Welcome to P U B G Mobile.
Team match, let's go.
Oyunun sesi cızırtılı geliyor.
First point for the red team!
Harbi mi? Ve donuyor galiba ya, değil mi? Yo, donmuyor. Donuyor mu Ulaş ya?
Çökük galiba.
Evet, donma var ya.
Çok çok şeyi var.
Tamam, kıstım.
Kötü kulak patladı.
Kalite asıl. Dur bir dakika. Abi şu an.
Ama ayarlardan da ayarlamadık kalite ayarını.
Evet aynen. Biz onu daha yapmadık biliyor musun? Bir arada şeylik var ya, donma. Neden o acaba? Yo, şu an yok, ulaştı mı? Yayın nasıl arkadaşlar? Şu kurt kardeş ne yazıyor lan o? Şunu bir anlayın ya.
Deneme yayını birazcık şey değişik abi.
Bundan sonra böyle ya.
Ayarlardan şeyi ayarlarsak birazcık iyi olabilir.
Aynen.
Pingin var mı abi?
yüz kırk M S. yüz elli yedi M S. seksen dört ya, o benim internetten kaynaklı herhalde ya.
I need a weapon.
Bir iki program daha vardı senin dediğin. Onları da deneriz.
Streamlabs mı bir şey vardı ya. Bence şu an iyi ya.
The red team is in the lead.
Yayın çöktü neredeyse. O donma neydi?
Arkadaşlar zaten deneme yayını hani test ediyoruz şeyi, programları.
Aynen.
Sıkıntıları düzelteceğiz yani. Düzeltebileceksek.
Öldüm. Hafif kasma var. Yayın çöktü neredeyse. O donma.
Killing spree for the blue team!
Yo, şu an gayet iyi ya. Benim Aleykümselam Renault P U B G. Yeni gelen arkadaşlar beğeni yapalım lütfen. Destekleriniz için teşekkür. Yeni uyandım ya, bir de sesim de iğrenç ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Şimdi ne güzel aldım ikisini de. Kim aldı? Sprey'de.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aldık. Ben ha Ömür Yusuf sen misin kanka? TikTok dört bine yaklaştı ya.
Abi yayını kapatalım istersen. Diğer ayarlara bakalım.
Şu an nasıl Ulaş? Şu an bence çok iyi ama lobide baksana be.
Lobide iyi, oyunda sıkıntı çıkıyor.
Utku sende nasıl? Utku
Efendim abi.
sende nasıl görüntü? İzliyor musun sen?
Abi güzel. yedi yüz yirmi p.
Yani idare eder değil mi?
Yani abi güzel gözüküyor. İyi.
İyi iki ayar daha yapsak o ayar.